Merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, bakalım Mart iki bin yirmi beş enerjileri sizler için ne şekilde akıyor? Yükselen burcu, Güneş burcu, Ay burcu, İkizler olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız daha çok ekstradan mesaj almış olursunuz sevgili ikizler arkadaşlarım. Ben videoları yayınladıkça takip edin e, yükselen ve ay burçlarınızı. Evet, e, kanalımıza yeni gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Abone olanlara özellikle. Evet, abone olmayanlar zaten bizi sürekli izliyorlarsa bir zahmet abone olup tüm bildirim zillerini açarlarsa çok sevinirim. E, bu da kanala bir katkıdır çünkü. Aynı zamanda e, beğeni butonuna tıklamanız da kanala katkı için çok önemli. E, isteyenler, müsaitliği olanlar e, videoların altına teşekkürler butonu var. Oradan bağış mahiyetinde kanalımıza destek olabilirler. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, hadi bakalım sevgili ikizler arkadaşlarım. Bakalım Mart ayı nasıl gidiyor İkizler Burcu için? Mart iki bin yirmi beş enerjileri ne şekilde akıyor geliyor İkizler arkadaşlarıma? <clears throat> Evet sevgili ikizler arkadaşlarım, ilk kartınız değnek dörtlüsü, çok güzel. Bir mutluluk, bir yuva <clears throat> ya da kabuğunuzu kırıp hayatın tadını çıkaracağınız bir güzel dönemi temsil etti. Evet, bir de değnek yedilisi. Biraz mücadele görünüyor gibi belli konularda. Belki iş ortamı olabilir bu. Bazı rakipleriniz olduğunu gösteriyor. Bak burada beyaz bir kuğu var. Altında da bir yılan var. Yani yılan her zaman düşman olmak zorunda değil ama tabii ki sizi çekemeyen, hazımsız olan, belki de size kendini rakip gibi gören, e, gerek iş piyasasında gerek ilişki e, ortamlarından birileri söz konusu olabilir. Bunlara karşı verdiğiniz e, <coughs> bir mücadele söz konusu olabilir.
Ama bakın siz üst e, tabakadasınız e, ve daha saf enerjilerdesiniz. E, dolayısıyla e, yenebilirsiniz. Her ne can sıkıntısı ya da karın ağrısı yaratan tipler ya da enerjiler varsa, okey? Evet, ama bunu nasıl yapmalısınız? Stratejik olarak, yani birilerinin manipülasyonuna düşerek ve onların ayarına inip de e, kavga ya da gerilim yaratarak değil, e, akıllı, yani aklını kullanıp, zaten sizin pratik bir zekanız var değil mi ikizler arkadaşlarım? E, düşünce adamısınız ya da düşünce kadınısınız hava enerjisi olduğunuz için. Dolayısıyla ikizlerin e, buna pabuç bırakmayacağını anlıyorum ben. E, değnek yedilisi çıksa bile. Zaten değnek yedilisinde sizi uyarıyor. Diyor ki, bak diyor, sen evini, damını, e, aklını, fikrini e, ya da bulunduğun pozisyonu koru, pes etme. Ama evet, seni çekemeyen ya da seninle aynı fikir olarak uyuşmayan tipler olabilir yakın çevrende. Ee, belki arkadaş çevresi, belki yakın çevre, belki iş çevresi, okey? Hani bunlara pabuç bırakma yani diyor. Onu da nasıl yapacaksın? Önceden önlemini alacaksın ve başını ağrıtamayacaklar daha sonra. Evet. Yani e, aslında sizin üstün pozisyonunuz, e, bugüne kadar elde ettiğiniz deneyimler ve bilgileriniz, okey, veya yetenekleriniz, e, bu suya sabuna dokunmayan, böyle mıcırık çıkarmaya çalışan ya da böyle dedikoducu tipler, efendim çekemeyen, hazımsız tiplere e, karşısında e, ne yapamaz? Eğilmez yani sizin pozisyonunuz. Dolayısıyla e, bunları bir çırpıda halledebilirsiniz aslında. Evet, değneklerin muhafızı. Yani değnek kraliçesi. Evet, değnek kraliçesinin gizemli bir yönü de vardır. Şuradaki Black Cat'ten anlayacağımız üzere kara kedi. Evet, kara kedinin aslında böyle bilinmeyen ve e, üst boyutlarla da bir bağlantısı vardır. Gizemli bir hayvandır bu noktada. Evet, değnek kraliçesi gibi birisiyle bir muhataplığınız olabilir veya değnek kraliçesi tarzındaki birisiyle bir gerilim ya da çekişme olabilir. Belki de sizi çekemeyen ya da sizinle aynı fikirde uyuşmayan e, bu tarz bir dişi enerji olabilir. E, kadın da olsanız, erkek de olsanız, belki arkadaş çevrenizden, belki aile çevresi, belki e, yakın çevre ya da iş çevresi olabilir. Koç, Aslan, Yay burcu olma ihtimali var bu arada bu kişinin.
Evet, bir açıdan böyle başka bir açıdan olumlu bir karakter olarak da gelmiş olabilir kimileriniz için. Ee, evet, hani belli konulardaki ya da rakiplerle ilgili mücadelenizde e, size destek verebilecek, e, <clears throat> evet ve size karşı hatta belki tutku duyan e, ama kendine de bir o kadar özgüveni olan, evet, e, ondan sonracıma tuttuğunu koparan, e, biraz bazen dramalar kraliçesi olabilen, evet böyle ateş tabiatlı, ateşli bir e, dişi enerji e, ile e, bir muhataplığınız olabilir. Kiminiz için bu bir partner ya da karşınıza ilk defa çıkacak olan birisi olabilir. Kiminiz için bu iş ortamında rakipler arasından birisi olabilir. Bazılarınız için işte eş, dost, partner tarzı birisi olabilir. Evet. Bakalım. Aa, değnek sekizlisi. Güzel. Evet, güzel haberler sizi bekliyor bu arada. Bu bir haber e, ve hız kartıdır. Aynı zamanda e, bir iletişim ağını da gösterir. Yani olaylar hızlanıyor diyor. Evet, kuşlar havada artık tak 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 böyle e, sağdan soldan oradan buradan yani e, müthiş bir e, haber trafiği, telefonlar, telefonlar, görüşmeler, belki de mailleşme, maillaşmalar. Evet, e, belki sosyal medya üzerinden ya da dijital ortamlardan işte karşılıklı görüşmeler e, söz konusu olabilir. E, sizin için iş yaşamında özellikle hareketli bir dönem görüyorum. Faaliyetli bir döneme hazır olun, kemerleri e, bağlayın diyor yani. E, bu aynı zamanda bir seyahat de olabilir. Evet, yani e, yaşamınızın artık ivme kazanacağı, hız kazanacağı bir dönem var. Böyle bir dönemde çok e, yoğun boyutta bir ha- haber trafiği, e, ondan sonracıma belki iş görüşmeleri <clears throat> ya da işinizle ilgili <clears throat> bir sirkülasyon, bir dolaşım söz konusu olacak gibi gözükmekte. Genelde güzel haberleri temsil eder değnek sekizlisi. Evet, artık ileriye doğru bakın. Evet, e, tam gaz gidiyorsunuz sevgili ikizler arkadaşlarım. Yani Mart ayında e, çok güzel enerjiler gördüm. E, bir tek şurada değnek yedilisi, o da çok olumsuz bir kart değildir aslında. Biraz size bağlı, okey? Yani burada hani herkes sizinle uyuşmayabilir kafa olarak. Ee, siz ne yapacaksınız? Önleminizi alacaksınız, stratejik olacaksınız. Ee, pratik zekanızı, o ikizler pratik zekasını kullansın. Değil mi? İkizlerin pratik zekasını evet devreye sokarsanız ee, yani öyle Size karşı böyle diş gıcırdatan tipler anca diş gıcırdatmakla e, meşgul olmaya devam ederler. Hiçbir şey de yapamazlar çünkü siz zaten yolunuzda bakın ilerliyorsunuz. Zaten şurada da bak e, çok güzel bir kartla başladık. Değnek dörtlüsü, bak yemyeşil e, kenarları. Yeşil toprak anayı da anlatır. Aynı zamanda şifadır. Evet, çok çok güzel böyle ilkbaharınızı yaşıyormuş gibi size bir his verebilecek mutlu bir dönem görüyorum. Yani bu Mart ayında sizi sevindirecek bir durum ortaya çıkabilir. Ee, bazılarınız için bu bir söz, nişan, düğün e, olabilir ya da böyle bir e, evlenme töreni gibi e, ya da nişan gibi bir yere siz davet edilebilirsiniz. Böyle biraz düğün, bayram tarzı bir hava olabilir. Ya da bir takım konserlere davet ya da arkadaşlara, arkadaşlarla bir yerlere gitmek ya da bir araya toplaşmak ve güzel zamanlar geçirmek şeklinde de olabilir. Kabuğunuzu kırıp dediğim gibi daha sosyalleşeceğiniz bir dönem var. Aynı zamanda aşk hayatınızda ya da dostluk alanında evet karşılıklı uzlaşmalar, kafa kafaya uyuşmalar, yani güzel muhabbetler, güzel sohbetler söz konusu. Evet, aşk yaşamında çok olumlu etkiler, titreşimler görüyorum. Bazılarınız yuva kurabilir artık, bak dört tane değnekle yapı çatı oluşmuş. Kumrular, evet, ne yapıyorlar? Bak kalp çizmişler adeta ee, ve mutlu bir olayı belki kutluyorlar. Evet, bir, bir şeyi kutlayacak da olabilirsiniz siz sevgili e, ikizler arkadaşlarım. Çok çok pozitif e, etkiler aldığınızı ya da alacağınızı görüyorum. E, bu hem iç dünyanız hem dış dünyanızda da gözle görülür şekilde e, evet açığa çıkacak olabilir. <clears throat> E tabii hal böyle olunca sizi hazmedemeyecek tipler de olabilir. <laughs> Dikkatli olun yani. E, gözünüzü dört açın. Hani e, böyle tiplere prim vermeyin. Ve dediğim gibi siz güçlüsünüz ve pozisyonunuz üst bir pozisyonda. Aslında onlar sizi taşıyor bakın. Evet, onlar sizi taşıyor yukarıya. Eğri de olsalar, doğru da olsalar, okey. Evet ve e, gerek iş yaşamı gerek aşk yaşamında üçüncü kişilere dikkat edin. E, rakipler olabilir gibi gözüktü. Zaten söyledim ben bunu üst üste ama evet. Ama işte e, siz bunlara pabuç bırakmıyorsunuz pratik zekanızla. Zaten burada da bir değnek kraliçesi var. Ya dediğim gibi bu değnek kraliçesiyle bağlantılı bir gerilim olabilir bu. Ama illa gerilim olmak zorunda değil. Herkesin hikayesi farklı. Şimdi kolektif ikizlere sesleniyoruz. Ee, belki de yeni biriyle tanışıyorsunuz. Değnek kraliçesi gibi. Okey.
E, ve yaratıcı bir dönem. Hatta sizi, bak bu şununla da bağlantılı olabilir. Evet, değnek sekizlisi. Yani e, kendine güvenen, belki belli bir pozisyonu, belki bir iş kadını gibi birisi de e, size bir hayatınıza ivme verecek şekilde, evet, hız kazandıracak şekilde bazı güzel haberlerle de gelebilir. Bunlar iş teklifleri şeklinde de olabilir. Onun dışında sizin enerjiniz olarak bakarsam buna, evet, biraz daha ateşli, tutkulu, macera hevesi içine girebileceğinizi görüyorum. Yaratıcı enerjiler içerisine girebileceğinizi görüyorum. Hatta sanatla ilgili konulara ilgi duyuyorsanız ya da sanatla bir alakanız varsa, hatta sanatçıysanız bile, okey? Evet, güzel yaratımlar ortaya çıkarabileceğinizi görüyorum. Kendinize özgüveninizin artacağı bir dönem aynı zamanda, kadın da erkek de olsanız. E, tutkulu bir dönem, sosyal bir dönem, dışa dönük e, ve hareketli bir dönem var. Evet, çok güzel. Tuttuğunuzu koparabileceğinizi görüyorum. Zaten e, olaylar hızlandıkça bakın e, belki de size olan talep artacak olabilir. Özellikle iş, kariyer yaşamında. Aşk yaşamı için konuşursak canlı atak bir ilişki e, yükselişe geçiyor olabilir ya da geçecek olabilir. Evet, artık hani aşk okları size doğru geliyor e, olarak da görüyorum bu değnek sekizlisini. Hadi bakalım o halde e, güzel zamanlar, daha olumlu etkiler e, ve heyecanlı, evet, yaratıcı projelerin olabileceği ve güzel bağlantıların kurulabileceği enerjiler görmekteyim. Kendinize iyi bakın. Yükselen ve ay burçlarınızla ilgili evet videolara da ben yayınladıkça takip etmeye çalışın. Oradan da ekstra mesaj alabilirsiniz. Ne yapıyorduk? Ee, abone olup tüm bildirim zillerini açmayı unutmuyoruz. Like butonu yani beğeni butonuna tıklamayı da unutmayalım. Alma verme dengesi için ve kanala destek için isteyenler teşekkürler butonundan e, bağış mahiyetinde kanala destek olabilirler. Sizlere de sağlıklı, güzel e, ve bereketli bir Mart ayı diliyorum sevgili ikizler arkadaşlarım. Bay bay.